Parmağım, baş parmağım, neredesin? İşte buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. İşaret parmağım, işaret parmağım, neredesin? İşte buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Orta parmağım, orta parmağım, neredesin? İşte buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Yüzük parmağım, yüzük parmağım, neredesin? İşte buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Serçe parmağım, serçe parmağım, neredesin? İşte buradayım. Nasılsın efendim? Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Benim güzel tahtacığım, senden kukla yapacağım. Testereyle keseceğim, kırt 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 diye. Çivileri çakacağım, tak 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 diye. Çıplak olmaz, giydirelim, bir elbise diktirelim. Bir pantolon, bir de şapka, işte oldu bir kukla. Bir pantolon, bir de şapka, işte oldu bir kukla. Pin, pin, Pinokyo, İsmi de olsun Pinokyo. Eller masanın altında, eller masanın üstünde. Şıklat şıklat, şaplat şaplat, döndür döndür, salla salla. Elini kolunu bağla, arkana yaslan, sessizce bekle. Şimdi hikayemize geçiyoruz. Hikayemizin adı Çilli Horoz. Bakalım bu çilli horoz neler yapmış acaba? Bakalım. Mehmet amcanın çiftliğinde güzel bir güne başlamıştı. Güneş yavaş yavaş doğarken etrafa gülümseyerek baktı. Çiftlikteki hayvanların çoğu hala uyuyordu.
Çilli horoz herkesi uyandırma zamanı geldi diye düşündü. Ardından çitlerin tepesine çıkıp ü ürü ü, ü ürü ü diye ötmeye başladı. Mehmet amca uyuyakalmıştı. Horozunun öttüğünü duyunca hemen uyandı ve pencereyi açıp seslendi. Hayırlı sabahlar benim çilli horozum. Çiftlikteki herkesin uyanmasına yardım ettiğin için çok teşekkür ederim, dedi. Mehmet amca önce Boncuk inekten süt almaya gitti. Boncuk sütünü insanlarla paylaşmayı çok seviyordu. Mehmet amcanın sütünü almaya geldiğini görünce her gün yediğim otları bembeyaz ve lezzetli süte dönüştüren Yüce Allah'a teşekkür ederim. Çocukların sütümden bol bol içip sağlıklı olmaları ve büyümeleri beni çok mutlu ediyor, dedi. Tam o sırada hor hor diye bir ses duyuldu. Çilli horoz bu bir horlama sesi diyerek şaşırdı. Galiba biri hala uyuyor. Ardından bu sesi takip ederek kümesin önüne geldi. İçeri doğru bakınca bir de ne görsün? Ah, minik civciv hala uyuyor. Çilli bütün gücünle ü ürü ü, kalkın, uyanma zamanı diye ötüyorum. Herkesi uyandırıyorum ama yavrum sözümü dinlemiyor diye düşünüp çok üzüldü. Hemen minik civcivin yanına gidip benim uykucu yavrum uyan artık, sabah oldu. Biz horozlar erkenden kalkıp çiftliği uyandırmakla görevliyiz. Sen de erkenden kalkmaya alışmalısın diye seslendi. Minik civciv gözlerini ovalayarak çok uykum var dedi. Sonra da babacığım her sabah ötmesen olmaz mı? Ben uyanmak istemiyorum diye konuşmasına devam etti. Çilli horoz yavrusunun bu sözlerine kızdı. Fakat bir şey yapmalıydı. Sabahları üstlendiği görevin ne kadar önemli olduğunu yavrusuna hissettirmeliydi. Çünkü ileride minik civciv de aynı görevi üstlenecekti. Aklına güzel bir fikir geldi. Kanatlarını çırparak "Tamam, madem öyle istiyorsun, o halde ben de artık sabahları ötmeyeceğim" dedi. "Yarın sabah ötüp Mehmet amcayı uyandırma görevi sana veriyorum" dedi. Sonra da hoplayarak traktör kasasının içine girdi. Ertesi sabah güneş yine gülümseyerek doğdu. Etrafa bakındı ama kimseyi göremedi. Çilli horoza sabah çitlerin üzerine çıkıp ü ürü ü diye ötmemişti.
Mehmet amca o sabah çilli horozun sesini duymadığı için uyanamadı. Böylece çiftlikteki hayat birden durdu. Hayvanlar şaşkın şaşkın birbirlerine bakıyordu. Tintintal çok acıktım. Mehmet amca niye hala bana saman getirmedi? Yoksa hala uyanamadı mı? Diyerek kişnedi. Gıt gıt tavuk,
Benim yumurtalarımı kim toplayacak şimdi?
Diye sordu. Vaknaz ördek,
Bu sabah kimse göleti
temizlememiş diyerek çok şaşırdı. Boncuk inek möğleyerek Mehmet amca hala uyuyor. Şimdi bana kim süt verecek? Ben kime süt vereceğim diye sordu. Kıvırcık kuzu anne ben acıktım diyerek ağlamaya başladı. Pamuk koyun ağılından dışarıya doğru seslendi. Lütfen biri ahırın kapısını açsın. Karnımız acıktı. Ot yemek istiyoruz dedi. Minik civciv kıvırcık kuzunun ağlama sesiyle uyandı. Çiftlikteki arkadaşların halini görünce çok üzüldü ve hepsi benim hatam diye düşündü. Babamla öyle konuşmamalıydım. O ötmediği için her şey alt üst oldu dedi. Sonra babasının yanına gidip traktör kasasının içine girdi. Babacığım, dün söylediklerim için çok özür dilerim. Senin her sabah ötmen ve bizi uyandırman gerekiyor. Yoksa çiftlikte hayat duruyor. Yarından itibaren seninle geleceğim. Birlikte öteriz, olur mu? Dedi. Çilli horoz yavrusunun sözlerini duyunca gülümsedi ve ona sarıldı. Ardından dışarı hoplayarak çitlerin üzerine çıktı ve ötmeye başladı. Ü, ürü, ü. Mehmet amca horozun sesini duyunca uyanıp dışarıya doğru seslendi.
Herkese hayırlı sabahlar
diye seslendi ve hikayemiz burada bitti.